Öcalan'a umut hakkı gibi bir durum söz konusu mu? Yani bu çünkü 25 yıl bitti diye.
Evet, biz de Sayın Bahçeli'ye buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Tabii sağlık durumunun iyiye gitmesinden duyduğumuz memnuniyeti de belirtiyoruz.
Eyvallah.
Geçmiş olsun, Allah şifalar versin. Tabii Sayın Bahçeli'nin grupta yaptığı bir konuşmadan sonra bir tartışma başladı. İmralı'yla DEM Partililerin görüşmeleri oldu. İki kez heyet gitti, görüştü. Tabii
O görüşme niye gecikti? Yani Sayın Bahçeli hemen olsun demişti.
o görüşme
Siz de bakacağız izin konusuna dediniz. O arada böyle bir süreç oldu. Ben yayında da dedim. Adalet Bakanı ne zaman izin verecek? Çok merak ediyoruz. Hemen mi verecek, bekleyecek mi diye. Beklediniz.
değerlendiriyoruz dedik.
Evet, değerlendiriyoruz dediniz.
Sonrasında tabii araya başka gündemler girdi.
Neden öyle oldu?
Yani tabii o gündemler bütçe görüşmeleri girdi. Bütçe görüşmelerinden sonra olacak dedik ve bütçe görüşmeleri biter bitmez de o görüşmeler gerçekleşti.
Karar verdiniz.
Şimdi tabii terörle mücadele eden bir ülkeyiz. Yani sadece PKK terör örgütü değil, terörün her türlüsüyle, FETÖ'yle, DAEŞ'la, sol terör örgütleriyle mücadele eden bir ülkeyiz ve uzun yıllardır terörden de çok çektik. 40 bin insanımız maalesef teröre kurban gitti, şehitler verdik. Öğretmenlerimiz, polislerimiz, hemşirelerimiz maalesef hunharca katledildi, şehit edildi. Hem manevi kayıplarımız oldu, hem maddi kayıplarımız oldu. Trilyonlarca gelirden bu nedenle mahrum kaldık. Türkiye 40 yıldan bu yana terörle böyle mücadele eden bir ülke olmasaydı, terör olmasaydı bu ülkenin ekonomik kalkınmışlık düzeyi çok daha farklı noktada olurdu. Halkımızın alım gücü çok daha yüksek olurdu ve on binlerce insanımızı da, askerimizi, polisimizi de şehit vermemiş olurduk. Tabii terörle mücadeledeki kararlılığımız bizim devam ediyor. Hedefimiz terörsüz bir Türkiye. Sayın Bahçeli'nin de özellikle grup konuşmasında terörün bitirilmesiyle ilgili kararlılığı ifade etmesi, terörün bittiğinin açıklanmasının istenmesi noktasındaki açıklamalarından sonra İmralı ile DEM Partilerin görüşmeleri oldu. Tabii bu görüşmelerden sonra henüz daha bir gelişme söz konusu değil.
Açıklama bekleniyor.
Tabii bu açıklama tabii devlete yönelik bir açıklama değil.
Silah bırak çağrısı.
Buradaki muhatap tamamen terör örgütü.
Terör örgütü.
Terör elebaşı.
Var. 15 Şubat'ta açıklama olacak mı?
Terör elebaşı. Tabii o konuda bir açıklık söz konusu değil. Buradaki muhatap biz değiliz. Muhatap milletimiz de değil. Muhatap devletimiz de değil. Buradaki muhatap tamamen terörist elebaşının kurmuş olduğu terör örgütüne yönelik.
Terör örgütü.
Tabii
Bilginiz var mı? Yani 15 Şubat'ta herkes onu konuşuyor da bir taraftan.
burada tabii bunun Ne zaman yapılacağı, açıklanıp açıklanmayacağı ya da açıklandığında içeriğinin ne olacağı tamamen muhatabı bunu değerlendirir.
Biliyorsunuz.
Dolayısıyla muhatap burada devlet değil. Biz terörle mücadele konusundaki kararlılığımızı Sayın Cumhurbaşkanımız da, Sayın Bahçeli de sürekli ifade ediyor. Hedefimiz terörsüz bir Türkiye'ye adım atmak. Türkiye yüzyılına başladığımız şu anlamlı süreçte terörden arındırılmış ve terörle mücadelede de çok başarı sağladık bugüne kadar. Ve ülke içindeki terörün bitirilmesi noktasındaki çalışmaları, çabaları hep beraber görüyoruz. Yine sınırımızın dışındaki PKK, YPG bunlarla mücadelemiz, orada terör devletinin güneyimizde kurulmamasına yönelik mücadelelerimiz, bu kararlılıktan hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz. Buradaki açıklama yapıldığında muhatabı nasıl karşılayacak? Terör örgütü bunu nasıl karşılayacak? Bunlar tamamen bizim devletimizin dışında olan, muhatabımız olmayan bir durum söz konusu.
Umut Hakkı gündeminiz var mı? Bizi ilgilendiren taraf.
Bu bir pazarlık söz konusu değil. Burada biz şehit ailelerimizi incitecek, onları üzecek kesinlikle bir adım atmayız, atamayız. Çünkü biz şehitlerimizin sayesinde bugün sizinle burada program yapabiliyoruz.
Eyvallah.
Dolayısıyla burada şehit ailelerimiz, milletimiz müsterih olsun. Bu bir pazarlık süreci de değil. Bu bir alver süreci de değil. Dolayısıyla buradaki hedef terörün sonlandırılması, terörsüz bir Türkiye'ye adım atılması.
Tekrar bir görüşme olacak mı İmralı'yla? Öyle bir gündem var mı?
Yani şu anda öyle bir gündem söz konusu değil.
Size de öyle bir talep henüz yok.
Şu anda bir talep yok.
Olursa tekrar değerlendireceksiniz.
Olursa tekrar değerlendirilir tabii ki.
Ama yani menfi bakılan bir konu değil anladığım kadarıyla. Çünkü Sayın Ömer Çelik'in açıklaması biraz yanlış değerlendirildi. Sonra bize düzelttik. Hani İmralı'yla görüşmeler bitmiştir diye bir durum yok.
Şu anda bir talep söz konusu değil.
Olursa değerlendireceksiniz.
Yani olursa elbette ki değerlendirilir.
Anladım. Peki.